Merhaba sevgili üniversite hazırlık öğrencilerim. Bu hafta yapmış olduğumuz A Y T Türkiye Genel Deneme Sınavı'nda rasyonel yayınların deneme sınavını uyguladık. Ve sizler için çembersel hareketten güzel bir soru seçtim. Sorunun çözümüne geçiyorum. M ve dört M kütleli noktasal X Y cisimleri kütlesi önemsiz çubukların uçlarına şekildeki gibi tutturulmuştur. Çubuk sürtünmesi önemsiz düşey eksen etrafında sabit omega açısal hızı ile döndürülürse X ve Y cisimlerine ait bir. Açısal hız, iki. Çizgisel hız, üç. Dönme eksenine göre eylemsizlik momenti, dört. Açısal momentum, beş. Kinetik enerji. Niceliklerinden kaç tanesinin büyüklüğü birbirine eşittir? Bakın çubuk W açısal hızıyla döndürülüyor. Yani aynı turu dolanıyor. Dolayısıyla periyodu, frekansı ve açısal hızı birbirine eşit olacaktır. Açısal hız ifadesinin de iki pi bölü t ya da iki pi f'den bulunduğunu hatırlatalım. Birinci ifade her ikisi için de eşit olacaktır. Çizgisel hız. Çizgisel hız V eşittir W çarpı R ifadesiyle bulunur. W'ları yani omegaları aynı ama yarıçapları R'ye iki R. X'in yarıçapı iki katı olduğu için X'in hızına iki V dersem Y'nin hızı V olacaktır. Dolayısıyla çizgisel hızları eşit değildir. Dönme eksenine göre eylemsizlik momenti. Eylemsizlik momenti I ile gösterilir ve M R kare ifadesiyle bulunur. Skaler bir niceliktir. Kütle ve dönme eksenine dik uzaklığın karesiyle doğru orantılıdır. O zaman yazacak olursak X'in eylemsizlik momenti M çarpı iki R'nin parantez karesi dört R kare, Y'nin eylemsizlik momenti I Y eşittir dört M çarpı R kareden, ikisi birbirine eşit olacaktır. Üçüncü ifade eşittir. Açısal momentum. Açısal momentum ifadesi L eşittir I çarpı W ile bulunur. Eylemsizlik torkları eşittir ve W'ları da eşittir. Açısal hızları, dolayısıyla açısal momentumları da birbirine eşittir. Kinetik enerji. Kinetik enerji ifadesi E K eşittir bir bölü iki M V kare ile bulunur. X'in kinetik enerjisi bir bölü iki M, hızı iki V idi. iki V'nin parantez karesi dört V karedir. E K Y eşittir bir bölü iki kütlesi dört M'dir çarpı V kare. Dolayısıyla kinetik enerjileri de birbirine eşittir. Yani dört tanesi birbirine eşittir diyebiliriz. Cevabımız Denizli'dir.